Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Konserde Rose sahnenin fanlara yakın olan bir kısmında oturmuş şarkısını söylerken Lisa bir anda arkasından gelince sesi detone oluyor ama sonrasında hemen kendini toparlayıp şarkısını söylemeye devam ediyor. Şimdi o videoya bakalım. Çoğu Blink Rose aslında şarkıyı böyle söylüyor. Lisa onu korkutunca gerçek sesini duyduk diye saçma sapan yorumlar yapmışlar ama Rose sadece bir anlık korktuğu için sesi detone olmuş. Yani burada abartılacak bir şey yok. Hem sonrasında profesyonel bir şekilde şarkısını söylemeye devam etmiş. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.